Dün Amerika Hazine Sekreteri Steven Mnuchin destek paketinin seçimlerden önce gelme ihtimalinin düşük olmasını açıklamasıyla piyasalar günü satıcılı geçirdi. Destek paketinin artık Trump'tan ziyade Senato'da bulunan Cumhuriyetçiler tarafından da reddedileceği düşünülüyor. Bu durumda Trump'ı geçse bile Senato'da takılacak paket için seçim sonrası beklenmeye başlandı. Dow Jones, S&P 500 ve Nasdaq sırasıyla %0.6, %0.7 ve %0.8 değer kaybı yaşayarak günü sonlandırdı. S&P 500 endeksinde en çok değer kaybeden sektör keyfi tüketim olurken en çok değer kazanan sektör endüstriyeller oldu. Dow Jones endeksinde komünikasyon %2'ye yakın düşüşle en çok değer kaybeden sektör oldu. Yakın zamanda düzenlediği etkinlikten istediği verimi alamayan Apple ise dünkü kayıplardan sonra dün yatay seyretti. Amazon, çalışanların Prime Day süresi boyunca Covid-19 önlemlerinin ihlal edildiğini açıklamaları ve Avrupa Birliği'nin Rekabet Kurulu kapsamındaki araştırması ile ilgili Reuters'ta çıkan haber üzerine %2.3 değer kaybederek günü kapattı. Piyasalardaki düşüş satış trendinden nasibini alan diğer hisselerse %1,5 ve %2.2 değer kaybıyla sırasıyla Facebook ve Twitter oldu. Kurumsal gelişmelere baktığımızda Netflix tarafından gelen yeni pazarlama stratejileri dikkat çekti. Amerika'daki müşterileri için ücretsiz deneme hakkını kaldıracağını açıklayan şirket %2.3 değer kaybı yaşadı. Bank of America ve Goldman Sachs sırasıyla 0.51 ve 9.68 hisse başı kar açıkladı. Bank of America beklentiyle neredeyse paralel gelen açıklama sonrasında gün sonunda %5.3 değer kaybederken beklentinin çok üstünde veri açıklayan Goldman günü yatay artı kapattı. Avrupa bölgesinde Covid-19 endişesi fiyatlanmaya devam ediyor. Johnson Johnson'dan bir gün sonra Eli Lilly de sağlık endişesiyle antikor testini beklemeye aldı. FTSE 100 ve Eurostoxx 50 endeksi sırasıyla %0.58 ve %0.18 değer kaybederken DAX endeksi %0.07 ile yatay kapandı. FTSE 100 endeksinde en çok kazanan %0.46 ile enerji sektörü olurken %2.17 ve %1.22 ile en çok değer kaybeden sektörler sırasıyla sağlık ve iletişim oldu. Dün açıklanan ekonomik verilere baktığımızda Asya tarafında Japonya, Ağustos ayı endüstriyel üretim öncü verisinin %1 artış kaydettiğini açıkladı. Amerika Mortgage başvurusu %-0.7 olarak açıklanırken üfe verisi %0.4 açıklayarak beklentileri aştı. Bugün takip edilecek verilerde Çin tarafında üfe ve tüfe açıklamaları öne çıkıyor. Amerika'da ise işsizlik maaşı başvuruları, ithalat fiyat endeksi ve Empire imalat endeksi takip edilecek. Yarın yine Amerika tarafından açıklanacak ham petrol ve doğal gaz stokları önem kazanacak. Destek paketinin akıbetinin seçim sonrasına kalacağı düşüncesiyle Amerikan piyasalarının açılışından sonra değer kaybeden dolar endeksi dün gün içinde en yüksek 93.667 seviyesini görürken Amerika kapanışında 93.360 seviyesinde işlem görmekteydi.
G10 para birimlerinde Kanada doları hariç hepsine karşı değer kaybeden Amerikan doları %0.73 ve %0.36 ile sırasıyla en çok sterlin, Japon yeni karşısında satış yedi. Kanada dolarına karşı ise %0.04 oranında artışla yatay seyir sergiledi. Euro dolar paritesi ise yatay seyrettiği günü 1.1745 seviyesinden sonlandırarak 50 günlük ortalamasının altında kalmaya devam etti. Sterlin dolar paritesi ise satıcılı başladığı günde Amerikan piyasalarının açılışıyla birlikte değer kazanarak günü 1.30-31 seviyesinden kapattı. Spot altın yatay başladığı güne hafif alıcılı olarak devam etti. Gün içerisinde en yüksek 1913 seviyesini gören altın günü 1900 civarında kapattı. Kapanışla birlikte 50 günlük ortalamasının altında seyrini sürdürmeye devam etmiş oldu. Gümüş ise altını takip ederek gün içerisindeki düşük volatilesine karşın kapanışta %0.67 değerlenerek 24.25 seviyesinden günü sonlandırdı. WTI ve Brent petrol ise %2 civarında değer kazandılar. Dün güne 0.73 getiri seviyesiyle başlayan 10 yıllıklar 0.70 yakınlarına gerileyerek son bir haftanın en düşük seviyelerini test etti. Avrupa tarafında da alıcılar ön planda olurken İngiltere, Almanya ve Fransa 10 yıllık getirileri gerileyerek sırasıyla 0.22, 0.31 ve eksi 0.58 seviyelerinden günü sonlandırdılar. Türkiye tarafında ise satıcılı seyir dikkat çekti. CDS'teki yükselişte satıcılı seyri destekledi. 5 yıl vadeli CDS yaklaşık 10 baz puan yükselerek 521-529 seviyesinden işlem gördü. 2030 vadeli kıymet 89.26 civarında 6.75 getiriyle işlem gördü. Yeni ihraç olan 5 yıl vadeli kıymetin getirisi ise 6.41 civarından 6.51'e yükseldi. Banka kıymetlerinde genel olarak yatay artıda hareket vardı. Türkiye Sanayi Kalkınma Bankası 2023 vadeli senior kıymet %6.79 getiri seviyesinden işlem görürken 1 dolar primlenme oldu. İş Bankası 2028 vadeli sermaye benzeri kıymet %7.61 getiri seviyesinden fiyatlandı. Dinlediğiniz için teşekkür ederiz. İş Yatırım YouTube kanalına abone olun, piyasalar kulağınızda olsun.